Birleşmiş Milletler İnsan Hakları uzmanları uluslararası şirketlerin dolaylı olarak Çin'deki Uygurların maruz bırakıldığı zorla çalıştırılma uygulamasıyla bağlantılı olduğunu tahmin ettiklerini açıkladı. Cenevre'de açıklama yapan on altı uzman, Uygurların zorla tutulduğu ve çalıştırıldığı kamplardan edindikleri bilgilerle bu sonuca vardıklarını belirtti. Birleşmiş Milletler uzmanlarına göre yüz elliden fazla Çinli ve yabancı şirket Uygurlara yönelik ağır insan hakları ihlalleriyle dolaylı olarak bağlantılı. Ünlü markaların da bu şirketler arasında bulunduğunu belirten uzmanlar, bunların hangi markalar olduğu konusunda ise açıklama yapmadı. Birleşmiş Milletler uzmanları şüphelenilen bütün şirketleri tedarik zincirlerini kontrolden geçirmeye çağırdı. Uzmanlar öte yandan on üç ülkenin yönetimine kendi ülkelerinde faaliyette bulunan şirketlerin üretim süreçlerinde insan haklarına riayet ettiklerinin güvence altına alınması çağrısı yaptıklarını belirtti. Birleşmiş Milletler uzmanlarının açıklamasına göre çok sayıda Uygur tarımda, tekstilde, otomobil ve teknoloji sektörlerinde insani barınma koşullarından mahrum şekilde zorla çalıştırılıyorlar. Birçok Uygur'un başka eyaletlere götürüldüğünü belirten Birleşmiş Milletler uzmanları burada keyfi gözaltı, insan ticareti, zorla çalıştırma ve köleleştirme ile karşı karşıya kaldıklarını belirtti. Birleşmiş Milletler uzmanları yüz binlerce Uygur'un eğitim kamplarında zorla tutulduğu yönünde bilgiler bulunduğunu belirterek Çin'den söz konusu iddiaları yerinde incelemek için bir Birleşmiş Milletler heyetine kamplarını açmasını istedi. Sincan Uygur Özerk Bölgesi Hükümet Sözcüsü insan hakları ihlallerini gerekçe göstererek bölgeden pamuk alımına son verdiğini açıklayan İsveçli tekstil firması H and M'in Çin pazarında para kazanmasının artık mümkün olmadığını söyledi. B B C'nin haberine göre sözcü, Pekin'de düzenlediği basın toplantısında bir şirketin ekonomik davranışlarını siyasallaştırması gerektiğini düşünmüyorum. H and M Çin pazarında para kazanmaya devam edebilir mi? Artık değil, dedi. Sözcü, markaların kendi ayağını sıktığını ve Uygur Türklerinin zorla çalıştırıldığı gerekçesiyle bölgeden pamuk alımını durdurma kararının akla yatkın olmadığını vurguladı. H and M'in kararının ardından firma ülkede boykot edilmeye başlanmıştı. Ülkedeki birçok e-ticaret mağazası ve akıllı telefon üreticisi H and M'in ürünlerini ve uygulamalarını kaldırmıştı. A B D, Kanada, İngiltere ve Avrupa Birliği ülkeleri yirmi iki Mart'ta Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Uygurlara yönelik kötü muamelede bulunulduğu ve insan hakları ihlali yapıldığı gerekçesiyle Çinli yetkililere karşı yaptırım uygulama kararı almıştı.
Kanada Başbakanı Justin Trudeau'nun Doğu Türkistan'da Müslüman Uygurlara yönelik zulme karşı Çin'e yaptırım uygulamasıyla iki ülke arasında tansiyon yükseldi. Brezilya'da bulunan Çin Başkonsolosu ise Trudeau'nun zulme karşı çıkan adımlarına tepki gösterdi. Başkonsolos Twitter hesabından "Oğlum senin en büyük başarın Çin ve Kanada arasındaki dostane ilişkileri mahvetmek ve Kanada'yı A B D'nin koşan köpeğine çevirmek, harcama" ifadelerini kullandı. Öte yandan Trudeau, Çin'in Kanadalı bir milletvekiline yaptırım uygulamasının kabul edilemez olduğunu belirterek insan haklarını savunmaya devam edeceklerini bildirdi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, A B Liderler Zirvesi'nde Türkiye ile ortak çıkar alanlarında çalışma kararı çıktığını hatırlatarak bunu sürekli kılmak için Türkiye ile aktif şekilde çalışmaya devam etmeliyiz değerlendirmesini yaptı. Borrell, Yüksek Diplomatik Gerilimli Hafta başlıklı blog yazısında geçen hafta A B ile Rusya, Çin ve Türkiye ilişkilerinin öne çıktığını belirtti. Rusya ve Çin'in Batı dünyasına karşı güçlerini birleştirmiş görüntü çizdiğini, A B'nin Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde Uygur Türklerine karşı uygulamaları nedeniyle bu ülkenin bazı yetkililerine yaptırım kararı aldığını hatırlatan Borrell, Rusya ve Çin'in yakınlaşmasının temelinde demokratik değerlerin reddedilmesinin yattığını yazdı. Bir başka cephede, yani daha önce birçok gerginliğin bulunduğu Türkiye-A B ilişkilerinde ise haberler bir nebze daha iyi ifadesini kullanan Borrell, geçen hafta başında A B ülkelerinin Dışişleri Bakanları ile yaptıkları toplantıda genel söylemde ve Doğu Akdeniz'deki durumda iyileşme olduğu konusunda mutabık kaldıklarını aktardı. Çin'le Arap Birliği arasında veri güvenliği işbirliği girişimi başlatıldığı bildirildi. Çin Küresel Televizyon Ağı'nın haberine göre girişim Çin Dışişleri Bakan Yardımcısıyla Arap Birliği Genel Sekreter Yardımcısının katıldığı video konferansın ardından duyuruldu. Taraflar dijital ekonominin hızla geliştiği bir ortamda veri güvenliği işbirliği girişimlerinin özel önem taşıdığı konusunda görüş birliğine vardı. Girişim Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin bölgeye yaptığı ziyaretin ardından geldi. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping de video konferansa mesaj yoluyla katılarak anlaşmanın önemini vurguladı ve tarafları tebrik etti.